Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şehir Üniversitesi hakkındaki iddialarına yanıt verdi. Erdoğan samimi ise komisyon kurup önce benim sonra da bütün bakanların mal varlığını araştırsın. Niye kaçıyorsunuz diye sordu.
Sadece siyasi çıkar ve
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Şehir Üniversitesi hakkındaki iddialarına yanıt verdi.
tekrar bütün
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclis grup toplantısındaki konuşmasında kendisine yönelik yolsuzluk suçlamalarını reddetti.
Şehir Üniversitesi'nin tarihinde hiçbir hukuksuz işlem olmamıştır. Herhangi bir hukuksuz işleme dayalı da herhangi bir e, delillendirilmiş bir isnat söz konusu olmamıştır. Aksine Şehir Üniversitesi'nin kapatılması sürecinde çok sayıda hukuksuz işlem yapılmıştır ve buradan hep söylüyorum. Bu hukuksuz işlemlerde dahli olan, imza atan, başta Sayın Erdoğan olmak üzere herkes gelecekte hem hukuken hem vicdanen hesap vereceklerdir. Bir üniversite kapatmak Sayın Erdoğan barbarlıktır, barbarlıktır. Bunu Moğollar e, Bağdat'a girdiğine de yaptılar ve tarih onları kara bir atla andı. Sayın Erdoğan'ın bugünkü, dünkü tavrı ve geneldeki tavrı niteliğe düşmanlıktır arkadaşlar. Sahip olmadığı her şeye düşmandır. Sahip olmadığı her şeyi elde etmek ister. Bu otoriter liderlerin ortak tavrıdır.
Bütün bakanlarla ilgili araştırma ve soruşturma kurulmasını talep etti.
Erdoğan samimi ise bu komisyonu kursun, önce de benim mal varlığım araştırılsın birinci derece akrabalarımla birlikte. Ama hemen arkasından Tayyip Erdoğan'ın mal varlığı, hemen arkasından Binali Yıldırım'ın mal varlığı, hemen arkasından Berat Albayrak ve diğer bütün bakanların mal varlıkları araştırılsın. Niye kaçıyorsunuz? İşte şimdi söylüyorum, siyasi olarak arınma vakti. Hadi arınalım.
Erdoğan'a televizyon ekranlarında açık oturumda yüzleşme çağrısını yineledi.
İstediğiniz kanalı seçin ey Erdoğan. Tek başına AK Parti grubunda ya da tek başına bir monolog şeklinde kabadayılık yapmakla olmaz bu iş. İstediğiniz kanalı seçin. Her gün bize hakaret eden kanallarınız da dahil olmak üzere. Örgütlediğiniz ve başbakanlığa kumpas yap, yapmak için örgütlenen o pelikan çeteleri de dahil olmak üzere. İstediğiniz gazeteciyi karşıma koyun. Ama siz de yanımda oturacaksınız.
A B D Kongresi'nde Erdoğan gibi mal varlığı dosyamda yok dedi.
Çünkü benim ne New York'ta Reza Zarrab dosyasında adım geçer, ne Utah'ta Sezgin Baran Korkmaz dosyasında adım geçer, ne de herhangi bir yabancı ülkenin parlamentosunda benim mal varlığımla ilgili bir dosya yok. Hollanda basında da adım geçmiyor. Amerikan Kongresi'ndeki mal varlığı dosyası da Tayyip Erdoğan olduğu gibi mal varlığı dosyamda yok.
Gemim yok ki yakayım arkadaşlar.
Gelecek Partisi Genel Başkan Danışmanı Hasan Seymen ise Erdoğan'ın üniversiteyle ilgili imzaladığı belgeler üzerinden sunum yaptı.
Türk öğrencilerine ve dışarıdan gelen öğrencilerine kaliteli eğitim vermek üzere vakıf bilinciyle kurulmuş bir üniversitedir. Amerika'da, New York'ta gökdelen dikmek için kurulmuş bir vakıf değildir.